Amel, imandan parça mı? Sual. Tevhidin aslı nedir? Cevap. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri buyuruyor ki, Tevhidin aslı, amentüye inanmaktır. Allahü Teala insanları kafir veya mümin olarak değil, bu ikisinden hali olarak yaratmış, sonra onlara emirlerini ve yasaklarını bildirmiştir. Kafir olan, kendi arzusuyla hakkı inkar ederek küfre girmiştir. Mümin de kendi arzusuyla tasdik ederek iman sahibi olmuştur. İman, inanmak demektir. İnanmakta azlık çokluk olmaz. İmam Rabbani Hazretleri de buyurdu ki, iman kalbin tasdiki, kabul etmesi, inanması demektir. İnanmanın azı çoğu olmaz. Azalan ve çoğalan inanışa, iman değil, zan ve vehim denir. Mümin büyük günah işlese de imanı gitmez, kafir olmaz. Günahı çok olan bir mümin tövbe etmeden ölmüşse Allahü Teala dilerse günahlarının hepsini affeder, dilerse günahları kadar azab eder fakat sonunda yine cennete koyar. Ahirette kurtulmayacak olan yalnız kafirlerdir. Zerre kadar imanı olan kurtuluşa kavuşur. Abdülgani Nablusi Hazretleri buyuruyor ki İman, Muhammed Aleyhisselam'ın Allahü Teala tarafından getirdiği emir ve yasakların hepsine kalbin inanması ve inandığını dille söylemesi demektir. Müslümanlığın temeli Allahü Teala'nın birliğine ve Muhammed Aleyhisselam'ın bildirdiği belli olan emirlerin ve yasakların hepsini Allah tarafından getirmiş olduğuna inanmak, tamamını beğenmektir. Yani emirleri yapmak ve yasak edilenleri yapmamak imanın şartı değilse de, yapmak ve yapmamak gerektiğine inanmak imanın şartıdır. Böyle imanı olmayana, yani Müslüman olmayana kafir denir. Kafirler ne kadar iyi iş ve faydalı buluşlar yapsa da, ahirette azaptan kurtulamaz. Amel imandan parça olsaydı. Sual, amel imandan parça mıdır? Yani bir farzı yapmayan veya bir haramı işleyen kafir olur mu? Cevap. Hayır, kafir olmaz. Amel imandan bir parça olsaydı her günah işleyen kafir olurdu. Hiç Müslüman kalmazdı. Vehhabiler diyor ki amel yani ibadet imanın parçasıdır. Azalır, çoğalır. Bir farzı yapmayan, mesela farz olduğuna inandığı halde tembellikle namaz kılmayan kafir olur. Bu öldürülür, malları Vehhabilere taksim edilir. Cevap. İbadetin vazife olduğuna inanmak imandandır. İnanmak başka, yapmak başkadır. Bunları birbirlerine karıştırmamalıdır. İnandığı halde tembellikle yapmayan kafir olmaz. Vehabiler Müslümanlar şirk üzere yaşadılar. Bu yüzden ölenleri müşriktir yani kafirdir diyorlar. Bir Müslümana kafir diyenin kendisi kafir olur. Aslında bu itikatları yüzünden yani Vehhabi olmayan Müslümanlara kafir demeleri yüzünden bunlara cevap vermeye lüzum yoksa da Müslümanların bunları yakından tanımaları için bu hususlara açıklık getiriyoruz. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri "Ameller imandan parça değildir." buyurdu. İman inanmak demektir. İnanmakta azlık çokluk olmaz. İbadetler iman olsaydı iman azalıp çoğalırdı. Ayet-i kerimelerde imanı olanlara ibadet yapmaları, günahtan sakınmaları emrediliyor. Ey iman edenler, rükû edin, secde edin, Rabbinize ibadet edin. Haç Suresi 77. ayeti. Ey iman edenler, cuma günü namaz için ezan okununca Allah'ı anmaya koşun. Cuma Suresi 9. ayeti. Ey iman edenler, faiz yemeyin. Ali İmran Suresi 130. ayeti. İman edip salih ameller işleyen kimseler için mağfiret ve bol rızık vardır. Haç suresi 50. ayeti. İman edip salih amel işleyenlere kesintisiz mükafat vardır. İnşikat suresi 25. ayeti. İman edip salih ameller işleyenlere cennetler vardır. Tin suresi 11. ayeti. Bu ayetler imanın ibadetten başka olduğunu göstermektedir. Şu ayet-i kerime de amellerin imandan ayrı olduklarını açıkça göstermektedir. Erkek veya kadın mümin olarak iyi amel işleyeni mutlaka güzel bir hayata kavuşturacağız. Nahl suresi 97. ayeti. İman edip hiç ibadet yapamadan hemen ölenin mümin olduğu söz birliğiyle bildirilmiştir. Cibril hadisinde de imanın Amentü'deki altı esasa inanmak olduğu bildirilmiştir. Meşhur Emali Kasidesi 43. Beytinde diyor ki, Farz olan ibadetler imandan sayılmaz. ehl sünnet alimlerinden bazıları şu ayetle hadis-i şerifi delil getirerek, iman yani imanın nuru artar, eksilir dediler. Müminler ancak Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artıran kimselerdir. Enfal Suresi 2. ayeti. İman artarak sahibini cennete götürür, azalarak da cehenneme sürükler. İmam-ı Azam Hazretleri bu ayet ve hadisi şerifi şöyle açıkladı. İmanın artması, devam etmesi, çok zaman sürmesi demektir. İmanın çok olması, inanılacak şeylerin çoğalması demektir. Mesela eshab-ı kiram önce az şeylere inanırlardı. Yeni emirler gelince imanları çoğalırdı. İmanın artması demek, kalpte nurunun artması demektir. Bu parlaklık, ibadetle artar, günah işlemekle azalır. Mu'tezile ile Vehhabiler ve diğer bazı bid'at fırkaları, amel imandan parçadır demişlerse de, amel imanın parçası değildir. Küfrün zıddı iman, günahın zıddı ise ibadettir. İmanı bırakan kafir olur, ibadeti terk eden günahkar olur. Amelsiz iman makbuldur. İmansız amelse makbul değildir. Kadınların muayyen hallerinde olduğu gibi, namaz, oruç gibi ibadetleri bırakmak caiz ve gerekirken, imanı hiçbir zaman bırakmak caiz olmaz. Yalnız imanla cennete girilirse de, yalnız amelle cennete girilmez. Amelsiz iman makbul, imansız amelse makbul değildir. İmanı olmayanların yaptığı ibadetler ahirette hiçbir işe yaramaz. İman başkasına hediye edilmez. Fakat amelin sevabı başkalarına hediye edilir. İman vasiyet edilmez. Fakat kendi için amel yapılması vasiyet edilir. Ameli terk eden kafir olmazsa da, imanı terk eden hemen kafir olur. Özrü olan kimseden amel affolursa da, iman kimseden affolunmaz. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, sapık fırkalar, onlar iman edip salih amel işlediler mealindeki Ra'd suresinin 29. ayeti kerimesini delil gösterip, amel imanın parçasıdır dediler. Halbuki bu ve benzeri ayetler, amelin imanın içinde değil dışında olduğunu gösterir. Eğer aksi olsaydı ve amilüs salihat sözü, lüzumsuz tekrar edilmiş olurdu. Mutezile fırkasının, ve Vehhabilerin günah işleyenlerin ebedi cehennemde kalacağını söylemesi yanlıştır. Çünkü hadis-i şerifte ikrar ettiği şeyi inkar etmeyen kafir olmaz buyuruldu. Günah işleyen tasdik ettiği imanın esaslarını inkar etmiş olmaz. Ahirette yalnız imansızlara şefaat edilmez. Bu da şefaat edilen günahkarların kafir olmadığını gösterir hadis-i şerifte büyük günah işleyenlere şefaat edeceğim buyuruldu. Ebu Derda Hazretleri, Ya Resulallah, zina ve hırsızlık eden de şefaate kavuşacak mıdır diye sual etti. Cevabında, evet, zina ve hırsızlık edene de şefaat edeceğim buyurdu. İmanla ölen herkes, er geç cennete girer. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Şirk üzere ölmeyen her mümine şefaat edeceğim. Zina etmiş, hırsızlık yapmış, içki içmiş mümin de cennete girer. Kalbinde zerre kadar imanı olan cehennemde kalmaz. Büyük günah işleyen her mümine şefaat edeceğim. İmanla ölen günahkarlara şefaat edeceğim. Günahkar mümin cezasını çektikten sonra cennete girer. Zina edenden, içki içenden iman çıkar hadisi şerifi günahkarların kamil mümin olmadığını bildirmektedir. İman kalple tasdik, dille ikrar ve azalarla ameldir sözünün manası şudur. İnsanda iman vücuttaki baş gibidir. El, kol gibi uzuvlarda ameller gibidir. Elsiz, kolsuz insan olursa da başsız insan olmaz. Normal bir insan tarif edilirken bütün azalarıyla tarif edilir. Yani bazı azaları eksik olsa bile insan yine insandır. Bunun gibi kamil mümin tarif edilirken amel de dahil edilmiştir. Eli ayağı kesik kimseye yaşayan ölü diye gibi büyük günah işleyene de kamil mümin değil manasına mümin değildir buyurulmuştur. İmam-ı Rabbani Hazretleri de buyurdu ki ibadetler imandan parça değildir. Fakat ibadetler imanın kemalini artırır. İmam-ı Azam Hazretleri iman artmaz ve azalmaz buyurdu. Çünkü iman kalbin tasdiki, kabul etmesi, inanması demektir. İnanmanın azı çoğu olmaz. Azalan ve çoğalan inanışa iman değil, zan ve vehim denir. Mümin büyük günah işlese de imanı gitmez, kafir olmaz. Günahı çok olan bir mümin tövbe etmeden ölmüşse, Allahü Teala dilerse günahlarının hepsini affeder. Dilerse günahları kadar azab eder fakat sonunda yine cennete koyar ahirette kurtulmayacak olan yalnız kafirlerdir. Zerre kadar imanı olan kurtuluşa kavuşur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Cebrail aleyhisselam bana, ümmetine müjde ver ki, mümin olarak ölen herkes cennete girer, dedi. Zina ve hırsızlık eden de cennete girer mi, dedim. Evet, dedi. Aynı suali üç defa sordum. Üçüncüsünde ise, evet, zina ve hırsızlık eden mümin de, günahının cezasını çektikten sonra cennete girer, dedi. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allah şirki, küfrü, bozuk imanı asla affetmez. Diğer bütün günahları ise istediği kimselerden affeder. Nisa Suresi 48. Ayeti Ey günahı çok olan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları affeder. O sonsuz mağfiret ve nihayetsiz merhamet sahibidir. Zümer Suresi 53. Ayeti Günahla imansızlık ayrı şeylerdir. Sual: Zani zina ederken, içkici içki içerken, hırsız çalarken mümin değildir hadisi şerifi günah işleyenlerin kafir olacaklarını göstermiyor mu? Cevap: Hayır, kafir olacaklarını göstermiyor. Alimler bunların kamil mümin olmadıklarını gösterdiğini bildirdiler. Bunların iman kuvveti zayıftır küfre düşmeleri kolay olur. Fuhuş söz söyleyen, komşusu zararından emin olmayan, komşusu açken tok olan mümin değildir hadisi şerifleri de böyledir. Şu günahı işleyen cennete giremez, cehennemliktir, mümin değildir demek, o günahtan tövbe edilmezse, af veya şefaate uğramazsa, günahının cezasını çekmeden cennete giremez demektir. Çünkü günahla imansızlık ayrı şeylerdir. Günah ne kadar büyük olursa olsun, o günahı işleyen kafir olmaz. Fakat hangi günah olursa olsun, günaha devam edenin kalbi kararır. Küfre sürüklenir. Onun için her günahtan kaçmalıdır. İbadet yapmayan ve günah işleyen Müslümana kafir dememelidir. ehl sünnet alimlerinin açıklamaları olmadan, hadis-i şeriflerden, ayet-i kerimelerden hüküm çıkarmak çok yanlış olur. Mesela bir mümini kasten öldüren cehennemdedir mealindeki ayet-i kerimeyi, İslam alimleri bir mümini mümin olduğu için öldüren cehennemliktir şeklinde açıklamışlardır. Allahü Teala'nın var ve bir olduğunu ve peygamberiyle bildirdiği ahkamı tasdik eden bir mümin, bu ahkama uymakta kusur ederek günah işlerse elbette üzülür. Günah işlemekle kafir olmaz. Allah'ı ve peygamberi tanımayan ve yaptığı iyi işleri Allah'ın emri olduğu için değil de başka sebeple yapan bir kimse, Allah'a kul olmayı bile kabul etmiyor. Bu ikisine karşı Allahü Teala'nın muamelesi elbette bir olmaz. Çünkü birisi suçluysa da Müslümandır, diğeri iyi iş yapmış olsa da kafirdir. Vehhabi İbni Baz'ın Bozuk Kitabı Sual, Abdülaziz bin Baz'ın Akidetü Sahiha adlı kitabı, Doğru inanç ismi altında Türkçe'ye tercüme edilerek dağıtılıyor. Kitapta iman, dille ikrar ve inanılanı yapmaktır. İman itaatle artar, isyanla azalır diyor. Böyle söylemesi doğru mudur? Cevap, yanlıştır. Dikkat edilirse kalple tasdik demiyor. Halbuki bir kafir de dille ikrar edebilir. Kalple tasdik etmedikçe kıymeti olmaz. İnanılanı yapmak ameldir. Mesela orucun farz olduğuna inanan kimse bunu yapmazsa günaha girer, imanı gitmez.'' İbni Baz, inanılanı yapmak iman diyerek, amel imanın parçasıdır diyor. Halbuki amel imandan parça değildir. Mesela namaz kılmayana kafir denmez. İman artar, eksilir demekle de, gerçekte imanın artıp eksildiğini zannediyorlar. Halbuki iman, amentüde bildirilen altı esasa inanmaktır. Bunun birine inanmamak küfür olur. Bu bakımdan iman zamanla azalıp çoğalmaz.'' tevilsiz iman artar eksilir demeleri küfür olur. İmanın parlaklığı artar eksilir demek de mahsur olmaz. Ehli bidat amel imandan parçadır demişlerse de amel imanın parçası değildir. Küfrün zıddı iman, günahın zıddı ise ibadettir. İmanı bırakan kafir olur. İbadeti terk eden günahkar olur. Amelsiz iman makbuldür imansız amelse makbul değildir. Kadınların muayyen hallerinde olduğu gibi namaz, oruç gibi ibadetleri bırakmak gerekirken imanı hiçbir zaman bırakmak caiz olmaz. İmamı Gazali Hazretleri buyuruyor ki: Bidat ehli iman edip salih amel işleyenler mealindeki ayetleri delil gösterip amel imanın parçasıdır dediler. Halbuki bu ve benzeri ayetler amelin imanın içinde değil dışında olduğunu gösterir eğer aksi olsaydı ve amelüs salihat sözü lüzumsuz tekrar edilmiş olurdu. İmam-ı Azam Hazretleri de buyurdu ki, iman dille ikrar, kalp ile de tasdiktir. İmanda azalma, çoğalma olmaz. Ancak parlaklığında, kuvvetinde çoğalma olur. Amel imandan parça değildir. Günah işleyene kafir denmez. İman herkese gerekirken, her amel herkese gerekmez. Mesela nisaba ulaşmayan fakir zekat vermez. Hayız halinde namaz kırılmaz. Fakat fakire ve hayızlıya iman gerekmez denilemez. Avrupa'dan bir okuyucumuz diyor ki, İbni Hudayri diye birisinin tevhid inancı diye Türkçe'ye çevirdiği kitap ekledir. Bu kitap Vehhabi kitabı mıdır? Cevap, evet Vehhabi kitabıdır. İbni El-Hudayri, İbni Baz'a göre daha yumuşak yazmıştır. Mesela ahirette Resulullah'ın şefaat edeceğine, kerametin hak olduğuna inanıyor ama yine bir mezhebi kabul etmemekte de direniyor. Delil sadece kitap ve sünnet diyor. İbn Teymiye ve İbn Hazm gibi ehli bid'atten deliller veriyor. İbn Baz'a şeyh ve alim diyor. Her Vehhabi gibi evliya ve peygamberlerden istigaseye yani yardım istemeye şirk diyor. Bilerek namazı terk eden kafir olur diyerek de şu ayeti delil gösteriyor. Tövbe eder, namaz kılar ve zekat verirlerse din kardeşiniz olurlar. Burada namazı zekattan ayırmak yanlıştır. O zaman zekat vermeyen de kafirdir. Zekat vermeyen, namaz kılmayan kafir olunca diğer farz olan ibadetleri yapmayan da kafir olur. Yani amel imandan parça olur. Amel imandan bir parça olsaydı her günah işleyen kafir olurdu. Yeryüzünde hiçbir Müslüman kalmazdı. Sadece namaz kılmayan kafir demekle sanki biraz yumuşadıklarını göstermek istiyorlar. Daha başka yanlışlıkları da vardır. İbadet etmeyenin imanı yok mudur? Sual. İmanla amel bir midir? İbadet etmeyenin imanı yok mudur? Cevap. İman edenler ve salih iyi amel işleyenler ve mümin olarak salih amel işleyenler mealindeki ayet-i kerime, imanla amelin başka başka olduklarını göstermektedir. Eğer amel imanın parçası olsaydı, ayet-i kerimede ayrıca bildirilmezdi. Bir şey başka şeye atfedilince, ikisinin başka başka oldukları anlaşılır. Hucurat suresinde, müminlerden iki fırka birbiriyle dövüşürse, aralarını bulun mealindeki ayet-i kerimede, savaşarak günah işleyenlere mümin denmektedir devamındaki müminler elbette kardeştir. Kardeşlerinizin arasını bulun mealindeki ayeti kerime bunların mümin olduklarını bildirmektedir. Nisa suresinde mealen Allah şirki elbette affetmez. Dilediklerinin şirkten, imansızlıktan başka günahlarını affeder buyuruldu. Bir hadis-i şerifte Cebrail aleyhisselam şöyle müjdeledi ki şirk üzere ölmeyen, zina ve hırsızlık etse de sonunda cennete girer buyuruldu. Bu ayet-i kerime ile hadis-i şerif, imanla amelin başka başka olduğunu göstermektedir. Günahkara kafir denmez. Allahü Teala'nın var ve bir olduğunu ve peygamberiyle bildirdiği ahkamı tasdik eden bir mümin, bu ahkama uymakta kusur ederek günah işlerse elbette üzülür. Günah işlemekle kafir olmaz. Allah'ı ve peygamberi tanımayan ve yaptığı iyi işleri Allah'ın emri olduğu için değil de, başka sebeple yapan bir kimse, Allah'a kul olmayı bile kabul etmiyor. Bu ikisine karşı Allahü Teala'nın muamelesi elbette bir olmaz. Çünkü birisi suçluysa da Müslümandır, diğeri iyi iş yapmış olsa da kafirdir. Amel imandan bir parça olsaydı, her günah işleyen kafir olurdu. Hiç Müslüman kalmazdı. Hadis-i şeriflerde bazı iyilikler imana, bazı kötülükler küfre bağlı olarak bildirilmişse de, böyle buyurulması, bu iyilik ve kötülüklerin önemini, şiddetini bildirmek içindir. Haya imandan bir şubedir. Temizlik imanın yarısıdır ve iman namazdır hadisi şerifleri böyledir. Başka ayeti kerimelerin ve hadisi şeriflerin yardımıyla bunların imandan veya küfürden parça olmadığı anlaşılmaktadır. Büyük günah işleyenin imanı gitmez, kafir olmaz. Günah işleyen Müslümana fasık denir. İtikadı, imanı düzgün olan fasıklar ahirette cehennem azabını görse de sonunda mutlaka cehennemden çıkar. Önce iman, sonra amel. İbadetler ve bütün iyi işler kıymetliyse de bunları yapmak imanın yanında ikinci derecede kalır. İman temel İyi işleri yapmak ikinci derecededir. imandan sonra gelir. İmanın ve imanla birlikte olan iyi işlerin dünyada da, ahirette de faydaları vardır. İnsanı saadete ulaştırırlar. İmansız olan iyi işler insanı dünyada saadete kavuşturabilir, ahirette faydası olamaz. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allah'a iman etmeyenlerin yaptıkları faydalı işler. Fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu küller gibidir. Ahirette o işlerin hiçbir faydasını bulamazlar. İbrahim Suresi 18. ayeti. Kıyamet günü onların iyi işlerini bizim için yapmadıklarından kimler için yaptılarsa onlara doğru saçılan ince toz haline getiririz. Furkan Suresi 23. ayeti. Emekleri en ziyade boşa gidenler dünyada güzel iş yaptıklarını sanır. Halbuki Boşuna uğraşırlar. Rablerinin ayetlerine ve kıyamette onun huzuruna çıkacaklarına inanmazlar. Biz de onların iyiliklerini yok ederiz. İyilikleriyle kötülüklerini ölçmeyiz. Kehf suresi 103-105. ayetler. Kafirlerin cami yapmaları caiz değildir. Yerinde ve yarar bir iş değildir. Onların cami yapmaları ve diğer bütün beğendikleri işleri kıyamette boşa gidecek ve cehennemde sonsuz olarak cezalandırılacaktır. Tevbe suresi 17. ayeti. İşte ahirette onlara ateşten başka bir şey yoktur. İstedikleri şeyler boşa gitmiştir. Zaten yapmakta oldukları da batıldır. Hud suresi 16. ayeti. Kafirlerin dünyada yaptıkları iyi işler çölde görünen seraba benzer. Susuz kalan adam onu uzaktan su fakat yanına varınca umduğunu bulamaz. Kafirler de kıyamette dünyada yaptıkları iyilikleri serap gibi yapan yani yok eden Allah'ı bulur ve hesabını ona verir. Nur suresi 39. ayeti. Bu ayet-i kerimelerde amelin imanın bir parçası olmadığını, kafirlerin hiçbir amelinin fayda vermeyeceğini göstermektedir. İddia sahipleri de Müslüman olamazdı. Sual, Mısırlı bir yazarın Biz Müslüman mıyız isimli bir kitabını okudum. Kitabın adı tuhafıma gitmişti. Kitapta büyük günah işleyenlerin Müslüman olmadıklarını bildiriyor. Dinimizde büyük günah işleyen kâfir mi olur? Cevap. Müslüman imanından Müslümanlığından şüphe etmemelidir. Günah ayrı, kâfirlik ayrıdır. Mısırlı yazarlar genelde Selefiye itikadında mezhepsiz kimselerdir ameli imandan parça bilirler ve günah işleyen Müslümanlara kafir derler. Özel olarak şu hadisi şerifi delil olarak alırlar. Zani zina ederken, şarip şarap içerken, hırsız çalarken mümin değildir. Halbuki İslam alimleri bu hadisi şerifi açıklarken kamil mümin değildir diye açıklamışlar. İmanı parlak değildir, kuvvetli değildir diye açıklamışlardır. Çünkü başka bir hadisi şerifin meali şöyledir. Cibril aleyhisselam, Allah'a şirk koşmadan ölen cennete girecektir dedi. Ben hırsızlık yapsa, zina etse de mi dedim. Evet dedi. Üç kere sordum. Sonra evet şarap içse de dedi. Demek ki zina eden, içki içen ve hırsızlık eden de sonunda cennete gidecektir. Çünkü ehli sünnet itikadında amel imandan parça değildir. Günah işleyen kafir olsaydı dünyada Müslüman kalmazdı. Bu iddia sahipleri de Müslüman olamazdı. Masum olmak, yani günah işlememek, peygamberlere mahsustur.